Herkese merhaba arkadaşlar. Orhun Hira'nın ağladığını görünce Orhun Hira ile konuşmak isteyecek. Orhun Hira'ya masum olduğunu söylemek istiyor ama Orhun Hira'yı kaybetmekten korkuyor ve henüz halaya da güvenmiyor. Bu nedenle söylemeyecek. Çünkü Orhun Saadet Hanım hakkında emin olmak istiyor. Eda ise çıldırdı ve Orhun ile kavga edecek. Orhun Eda'ya Hira'nın karısı olduğunu söyledi. Eda Orhun'un Hira'ya aşık olduğunu anladı. Orhun Hira'ya masum olduğunu bir an önce söylesin. Orhun ve Hira aşkı artık başlasın. Aksi halde Saadet Eroğlu Hira ve Orhun'un ayrılmasını sağlayacak. Benim gibi düşünenler videoyu beğeni butonuna bassın lütfen. Saadet Eroğlu Hira'nın güvenini kazanmak için her türlü yılanlığı yapacak. Saadet Eroğlu Eda'nın Orhun'a aşık olduğunu da zaten anladı. Bu iki cadı el birliği yapacak ve Orhun ile Hira'yı ayırmak isteyecek. Orhun ve Eda'nın konuşmalarını Hira duydu. Hira Orhun'un kendisine aşık olduğunu ama bu aşkı hak etmediğini düşünecek. Saadet Eroğlu Hira'nın kafasını iyiden iyiye karıştıracak. Eda ve Perihan ise Nihan'ın bilgisayarını bulmak ve videoyu silmek için harekete geçecek. Maalesef her şey giderek karmakarışık olacak. Sizler de düşüncelerinizi bizimle paylaşmayı unutmayın lütfen.